Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugünkü konumuz arkadaşlar Baby Doge Coin. Bildiğiniz üzere Baby Dogecoin'de yakın zamanda çok güzel bir ortaklık olacaktı. Bu ortaklık pazartesi günü habere verilecekti ve bunları sizlere paylaşacaktım ama ortaklık haberleri geç saatlere denk geldi. Pazartesi günü işte uyuma saatlerine denk geldiği için videoyu yetiştiremedim. Pazartesi gününe nasipmiş. Arkadaşlar e, ortaklığımızın şöyle tweet'i Simplex kendi Twitter resmi hesabına onaylamışlar, göndermişler. Hani çok bilinen bir şirket mi? Ben şahsen çok iyi bilmiyorum. Ee, çok araştıramadım. Şöyle yani araştıramadığımdan kastım şirketi daha önceden bilmiyorum. Şu an araştırdım tabi. Mesela arkadaşlar Binance'de, KuCoin'de, Huobi listelerinde e, ortaktır diyor. Bu borsalarla ortaklığı vardır diyor. Ee, şöyle bir göz attığımızda burada mesela diyor ki sıfır risk, sıfır e, entegre reserve, yani sıfır e, olabilecek bir sıkıntı, işte sıfır e, güvenlik sıkıntısı gibisinden bir makale atılıyor arkadaşlar kendi e, web sitesinde. Şimdi şöyle izah edeyim. Simplex arkadaşlar aslında bir köprü. Mesela Binance'de, Huobi'de, kendi borsasında, BitMEX'te, bunun gibi zibilyon tane borsada böyle sadece coin dayalı bu tür borsalarda para listeleme, Bitru'da bakın arkadaşlar Çin miydi Japon muydu? Büyük bir şirket. Bunların arkadaşlar para transferi olsun gerek e, kartla ödeme alımı olsun gerek güvenliği olsun. Hani çok farklı sektörde arkadaşlar bilim, yani e, çok kapsamlı bir şirket. Bu şirkette ortaklık kurmamızın aslında bizim için çok büyük bir avantajı var. Tabii ki de hani en, en ufak bir şirkette de bile bizim bir avantajımız var. Sonuçta coin'imiz daha yeni. Şöyle izah edebilirim dostlarım. Bildiğiniz üzere Simplex'in hem kendi web sitesinde kripto para satın alabiliyorsunuz. yüz otuz yüz kırktan fazla kripto parayı kendi sitelerinde satın alabiliyorsunuz network üzerinden hızlı bir şekilde kartınızla. Hem de e, Binance'te, Huobi'de, KuCoin'de, Gate nokta i o'da bu, bu, e, ortaklıkları mevcut olduğu için dostlarım bizim Binance'e, KuCoin'e girme olasılığımız biraz daha yüksek oldu. Neden yüksek oldu? Sonuçta onların ortak olduğu bir şirkete biz de ortağız. Ve bu neticede hani yaklaşmaları biraz olası bir hamle arkadaşlar. Ben o gözle görüyorum. Belki de o gözle e, ortaklık kurdular. Hani düşünsenize Binance'in ortak olduğu şirketlere siz de ortaksınız. Siz zaten bir coin'siniz, o da coin borsası. Sizi neden listelemesin? Hani ben bu görüşte düşün, düşüncedeyim arkadaşlar. Şu an Simplex'in ortaklık kurma olayları da ben, ben bayağı bir okeyim yani. Bayağı iyi ki de ortaklık kurmuşuz. Ben çok sevindim şahsen. Ha, fiyat olarak çok büyük bir etki edecek mi? Hayır. Etki edeceğini düşünmüyorum. Zaten şu anda da etmiyor. Ama Şu an mesela e, bu ileri, ileri görüşü olarak mesela Binance'de listeleme gelebilir iki üç ay sonra. Neden olmasın? Olmaması için bir, bir engel yok arkadaşlar. Belki iki üç ay, belki beş altı ay, belki hiç, belki de bir yıl sonra gelebilir arkadaşlar. KuCoin'de bir iki ay içinde, belki bu ay içinde gelebilir arkadaşlar. Neden olmasın? Sonuçta ortak olduğu şirkette de ortaklığımız var. O kadar çok baskı yapıyoruz. KuCoin listelenme gelsin artık, gelsin artık diye. Yani neden listelemesinler dostlarım benim? Bir de böyle düşünürsek. Şöyle izah edeyim size arkadaşlar. Mesela Coin Market Cap'e girdiğimizde Bitcoin'in otuz sekiz bin bandında hala seyrettiğini görebiliyoruz. Ya arkadaşlar Ethereum şu fiyatları görmek beni bayağı üzüyor ya. Sen dört bin, beş bin, altı bin, yedi binlik coin'sin arkadaşım. Senin bu coin'lerle ne işin var? Hani diyebilecek olan arkadaşlarımız çok. Ba- biliyorsunuz Bitcoin'de son zamanlarda savaş olsun, gerek te- bir tane teyzenin çantası düşmesi olsun, gerek bir tane çocuğun ayağına taş takılması olsun. En ufak bir olayda bizim Bitcoin zınk hemen aşağıları görüyor. Hani buna artık çok alıştık. Ve artık yavaş yavaş artık düzeltmesini umuyoruz. Çünkü niye? Bitcoin ne düştüğünde ne yükseldiğinde bizim için hiçbir artısı yok. Bitcoin sabit duracak ki bizim coin'in değeri yükselsin. Bu görüşteyim arkadaşlar ki zaten böyle. Bitcoin yükseldiği zaman altcoin'lerin fiyatı düşüyor. Bitcoin düştüğü zaman altcoin'lerin yine fiyatı düşüyor. Ne yazık ki bizim tek yapmamız gereken Bitcoin'i beklemek. Diyeceklerim bu kadardı dostlarım. Hani görmüş olduğunuz gibi Simpnex'te bir anlaşmamız var. Umarım güzel bir neticeye varılır. Hani neticeden kastım güzel bir meyvelerini yemeye başlarız. KuCoin'de görmüş olduğunuz gibi ortaklıkları var. Bunlardan listelenme yemeye başlarız ufaktan ufaktan. Bu bizi mutlu eder. Diyeceklerim bu kadardı. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.